Sınıf rehber öğretmeni Serhat Bey, öğrencilerinden Özgür'ün üst sınıftaki öğrenciler tarafından teneffüslerde sıkıştırıldığını ve zorba davranışlara maruz kaldığını fark etmiştir. Bu durumda Serhat Bey'in aşağıdakilerden hangisini yapması en uygundur? A. Zorbalıkla baş edebilmesi için belirlenen kuralları uygulamak ve zorba davranışlarla ilgili olarak öğrencilerin farkındalığını arttırmak. B. Zorba davranışlar gösteren öğrencilere atılganlık eğitimi vermek. C. Öğrencilerin zorba davranışlar göstermesinin nedenlerini anlamaya dönük çalışmalar yürütmek. D. Zorba davranışa maruz kalan öğrenciye psikolojik yardım sunmak. E. Sınıfında zorba davranışlardan nasıl korunabileceği ilgili grup rehberliği yapmak. Zorbalık okulda okul zorbalığı öğrencilerin maruz kaldığı önemli sorunlardan biridir. Soru öncülüğünde incelediğimizde Özgür'ün okul zorbalığına maruz kaldığını görmekteyiz. Bu durumda Serhat Bey'in yapabileceği en uygun davranış seçenekler arasında zorbalıkla baş edilmesi için belirlenen kuralları uygulamak ve zorba davranışlarla ilgili olarak öğrencinin farkındalığını artırmak olacaktır. Bu sebepten dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir.